Merhabalar arkadaşlar, Yıldız Kanalı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bebek videosu çekeceğim. Şu an kuzenimin evindeyim. Ben zaten artık videolarımda, bazı videolarımda bebek videosunu çekeceğim. Bebek videoları çekeceğim. Ben size kuzenimi Irmak'ı göstereceğim. Şimdi kamerayı çeken oydu.
Merhabalar, ben Irmak. Işıl'ın kuzeniyim. Şimdi bebeğimin oda tarafını göstereceğim. Hemen başlayalım.
Tamam.
Işıl'cığım bana bakar mısın? Şu duvarı biz babamla yaptık. Pembe duvarı da biz boyadık. Şu bence bebeğim için çok güzel bir oda tarafı oldu. Hemen kıyafetlerden başlayalım istiyorum. Burası benim çamaşır bölgem. Aslında Işıl'ın bebeğinin kullandığı yastık buraya koyuluyordu. O yedek yastığıydı bebeğimin.
Benim bebeğim arkadaşlar şu. Bu kuzenimin bebeği.
Evet, benim bebeğim.
Evet, bu Damla. Bu da Deniz. Evet.
Evet, ilk olarak bebeğimin şortuyla başlıyorum. Şurası lastikli. Şurada cırt var. Hemen koyalım. Şurada bir yeleği var. Ops. Şurada şöyle püskülleri olan.
Bu aslında Irmak'ın eski kıyafeti.
Evet, arkasını şöyle bağlayınca oluyor, duruyor.
Bu aslında tekrardan söylüyorum. Kuzenim Irmak'ın eski kıyafeti ama bebeği için yelek yapmış.
Kıyafet yani yelek. Şöyle Baby Alive'dan bir tane şapka, güneş şapkası.
Baby Live'dan.
Şu şekilde.
Onun bir de şöyle göstereyim sizlere botu var.
Ben göstereceğim. Şu şekilde botları var. Küçük, şuraları böyle tırtıklı pembe. Şuraları açık. Şöyle yüzü var, çok şirin. İki tane yine.
Çift.
Botlarının içine çorap giydiremiyorum. Çok büyük oluyor. Ay, çok küçük oluyor. Yani girmiyor. Şu şekilde Pente'den almış olduğum çoraplar var. Bunu aslında dizine kadar çekebiliyorum bebeğimin. Ama şimdi bunu kısa olarak kullanıyorum. Şu şortunu giydirdiğimde bunu dizlerine kadar çekiyorum. Bu yine patikleri. Bunu evde giydiriyorum.
Hemen isterseniz bebeğe başlayalım.
Bebeğimi tanıtalım. Bebeğimin şu şekilde bir emziği var. Şöyle ağır.
Onun
Arkadaşlar bunu nasıl durduruyor derseniz şurasında gri bir silgi hamur koydum. Şu içindeki o emzik tarafını kesip şuraya silgi hamur yapıştırdım. Öyle durabiliyor. Çıkarayım hatta.
Şöyle merak eden varsa nasıl duruyorsa. Şöyle görünüyor. Bir kestim ben burayı işte dediğim gibi. Şu şekilde bastırıp
Şu MD yeri kesmiş.
aynen. Sonra şu şekilde bastırıp böyle durdurabiliyorsunuz.
Silgi hamurunu durdurabiliyoruz. Ağzına da koyduğumuzda öyle duruyor.
Şu şekilde ağzına bastırarak böyle duruyor. Hiç ellerini durdurmadan şu şekilde göstereyim. Bu zaten düşüyor o tarafa. Şöyle bir beresi var. Şöyle. Şu şekilde bir eteği var. Şöyle kilo da altında.
<laughs> Kilot demek. Şurada gösterdiğimiz gibi beresi var.
Şurada yine Işıl kuzenimin verdiği çiçekli kaplumbağalı.
Bu benim aslında küçüklük örtümdü arkadaşlar.
Evet. Çiçekli kaplumbağalı örtü. Şu şekilde ayılı.
Bu da benimki tekrardan eski örtüm, bebeklik örtüm.
Şu şekilde ayılı, şurada köpekli bir çarşafı var. Şurada ayı, şurada köpek. Balonlar falan. O da bir çarşaf. Şuraya geçecek olursak bu banyodan çıktığındaki havlusu aynen.
Havlusu.
Bazen unutabiliyoruz. Özür diliyoruz şimdiden. Aslında bu bebek emziğini atmak için düşmesin diye. Ama ben bunu şu tarafına oynasın diye yani şey yapıyorum. Öyle takıyorum.
Gerçek bebek değil ama biz gerçekçi bebek gibi kullanıyoruz bunları.
Evet. Şu şekilde 6 tane minişi var bebeğimin. Şöyle yere düştü.
Ops, bir tane düştü. Şöyle. Şurada bir tane düştü.
Evet. <laughs>
İki düştü.
Bir de şunu.
Bu yavru dinozor.
Dinozor.
Bu tavşan, yavru tavşan.
Tavşan. Bu köpek.
Bu köpek, yavru köpek. Hepsi yavru arkadaşlar.
Bu ceylan.
Bu yavru ceylan. Ceylan zaten.
Yani ceylan.
Evet, ceylan yani.
Bu köpek ama kız köpek.
Evet, süs köpeği gibi ama değil.
Aynen süs köpeği değil. Şu da fare Şirin. İstanbul'dan almıştım aslında bunu. Şöyle,
Bir tanesi,
şu şekilde. Aslında evet 6 tane minişi var bebeğimin.
evet arkadaşlar. Evet.
Oynaması için veriyorum sonuçta.
Evet, ama arkadaşlar bunlardan bir tanesini kuzenimin evet şöyle arkadaşı verdi. Hangisini?
Kuzenimin kuzeni.
Evet, kuzenimin kuzeni o mişlerden bir tanesini verdi.
O da İstanbul'da verdi yani bana. Neyse hemen diğerlerine geçelim. Şu şekilde Gratis'ten almış oldum.
Evet.
Şu şekilde üçlü küçük mini boy ıslak mendiller var. Şu ikisi bitti. Buna başladım. Şöyle turkuaz, mavi ve pembe.
Evet arkadaşlar.
Şöyle Gratis'ten aldım.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. iPad'imin kabı yanlışlıkla geldi.
İkinci bölümde görüşürüz demek üzere.
Evet olaraktan bebek videosuyla ikinci bölümü izleyin. Bu birinci bölümde arkadaşlar.
Hayır.
İkinci bölüm.
Bir de arkadaşlar
Daha şurayı unuttuk. Çok özür diliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kuzenimin bana vermiş olduğu boş.
evet çok özür diliyoruz.
Ama biz bunu dolu yapıyoruz. Şu şekilde bir burun.
Evet. Evet arkadaşlar, o benim fıs fısımdı, ilacımdı. Evet işte o iki tanesi, bir tanesi benim. Benim ikinci videoda zaten benim bebeğimi çekeceğiz. Eşyalarıyla beraber. Şu görmüş olduğunuz bu burun fısfısını ben kullanıyordum. Bitince kuzenime verdim. Kuzenim çok istemişti. Ben de bitince verdim.
Evet, iki tane vardı zaten Işıl'da. Sağ olsun verdi. Teşekkür ediyorum Işıl'a. Away miyiz sen? Evet. Geçelim. Burun fısfısı bu. Şurada bu bezlerimiz var. Baby Live'dan.
Bunu ben görmeseydim almayacaktık arkadaşlar.
Evet.
Şu Baby Life bezleri.
Şu şekilde bir şakı var.
Baby Life'dan tekrardan arkadaşlar.
Hayır, o Baby Live'dan değil. Işıl'cım yanlış söyledin.
O zaman ben Baby Life sanmışım.
Şu kulak pamuğu banyodan çıktığında kullanıyorum bebeğime. Bu ateş ölçer. Tabii oyuncak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar aslında iPad'inin
Evet, ekran dokuncusu. Yani ekran kalemi. Ama ucu koptuğu için ben onu bebeğimin ağzından ateş ölçer yaptım. Şu şekilde Disney karakterlerinin olduğu bir tarağı var bebeğimin.
bu senin eski tarağındı.
Evet. Zaten yarısı benim. Eski yerden. Şu yine Baby Lotion'dan bir tane sabun oyuncak yine dediğim gibi. Bu şekilde. Şurada bir toz ilacı var bebeğimin. Aslında bu kulak pamuğu çubuğu, yani kulak çubuğu şöyle şuradan dökmüş gibi yapıyorum. Ve benim bölümüm bitmek üzere. Şu şekilde bir pudrası var. Yine gerçek.
O arkadaşlar bitmemiş gerçek.
Şu şekilde göstereyim. Son olarak sonlara geldik. Şu şekilde bu yastık benim. Bebeğimin yedek yastığı ama Işıl gelince onu kullanıyor. Şurası banyodan çıktığında üstünü giydirmek için bebeğimin.
Şöyle göstereyim ben sizlere arkadaşlar.
Çilekli, yani şu çilek yastığının takımı.
Evet.
Bebeğimin yaptığı çilek yastığının.
Yani şu arkadaşlar yastık gibi çilek var.
Şu.
Evet.
Onun takımı. Şu da yine küveti.
Evet.
İkinci Işıl'ın turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.